Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Premiere Pro'yu kullanarak videolarınıza abone ol, beğen butonunu nasıl ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Çok pratik bir şekilde göstereceğim. Premiere Pro'su olmayan arkadaşlar için Premiere Pro indirme linki koyacağım. Ve beğeni butonlarını genelde sayfamda yeşil zeminde paylaşacağım ki bu işi çok pratik bir şekilde yapabilin diye. Hiç Premiere Pro kullanmadığınızı varsayarak anlatıyorum bunu. Mouse kullanabilen herkesin yapabileceği bir şekilde. Önce Premiere Pro'yu açalım. New Project diyoruz. OK diyoruz. Yes diyoruz. Mümkün mertebe programları İngilizce kullanmaya çalışın. Çünkü internette bulacağınız diğer örneklerde, yabancı YouTuber'ların yaptığı yayınlarda İngilizce olduğu için daha kolay olur sizin için. Şimdi ne yapıyoruz? Bir video çektik, bir video kaydettik ve biz bu videoyu işte YouTube'da paylaşmadan önce üzerine beğen butonu eklemek istiyoruz. Normalde Premiere Pro'da zaten bunların eklemesini yaparsanız rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Ben sizi bu işten de, bu zahmetten de kurtarmak adına çok pratik bir şekilde göstereceğim ben size bu işi. Şimdi örnek veriyorum, bu benim YouTube'da paylaştığım ya da paylaşacağım videom olsun. Bu videomun üstüne ben beğen butonu eklemek istiyorum. Onu da şöyle yapıyoruz Premiere Pro'da. Videoyu buraya attık Premiere Pro'nun içine. Sonra benim sayfamda bulabileceğiniz bu tarz beğen butonları var. Onlara geldik. Onlardan herhangi birini indirdiniz. Ya da ben link de koyabilirim indirmek istiyorsanız. Şu aşağıdaki sesi kapatıyorum şimdilik. Şöyle bakın, yeşil ekran, bir beğen butonu. İzleyelim bir kere. Abone ol, beğen, zil aç, bildirimleri aç şeklinde. Çok basit. Şöyle yapıyoruz. Videoyu buraya attıktan sonra üstüne tıklıyoruz bir kere. Sonra buraya geliyoruz. Premiere Pro'da Effect yazar. Oraya tıklıyoruz. Buraya Ultra Key yazıyoruz. Ultra yazsanız zaten çıkar. Şu Ultra Key dediğimizi alıyoruz. Bu yeşil ekran olan beğen butonun üstüne bırakıyoruz. Bıraktık. Sonra hemen yukarıda Efekt kontrol var. Efekt attık. Bu sefer bu efekti kontrol edeceğiz. Efekt kontrole geliyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Şöyle. Bakın şurada bir imleç var. Şu imleçte şuradaki yeşil rengi seçiyoruz ve bu kadar basit. Buton videonun içine geldi. Çok basit, çok pratik bir şekilde. Tabi bunun yerini de değiştirebilirsiniz. Sağa sola kaydırabilirsiniz, yukarı alabilirsiniz, bunu büyütebilirsiniz. Onları da pratik bir şekilde hemen size göstereyim. Çok basit çünkü. Sadece mouse kullanarak yapıyoruz bu işlemleri. Herhangi bir şey yazmamıza gerek yok. Şuraya tıkladım. Yine beğen butonuna attığım video. Şurada bakın scale yazıyor. Bu boyut demek.
Bunu bu tarafa doğru çekersem küçülür, bu tarafa doğru çekersem büyür. Şöyle yapabilirim. Şunu buradan yine position kısmında sağ taraftakinden yukarı doğru aldım. Bakın şuradan sağa sola çekerek mouse'umu şöyle sağa ya da sola kaydırarak basılı tutup değiştirebiliyorum. Buradan boyutunu büyüteceğim. Biraz daha yukarı alacağım. Biraz daha sağa ya da sola alacağım. Gördüğünüz gibi başlattım. Bu şekilde abone ol, beğen ve bildirim aç. Şimdi ben Ctrl Z yapıp bunu eski boyutunu alacağım. Şöyle diyelim ki siz bunu attınız. Tamam, buraya kadar her şey çok güzel. Videoyu çıktı almanız lazım. Sizin bu videoyu çıktı alacaksınız paylaşmak için. Onu da şöyle yapıyoruz. Videonun bitimine geliyoruz. Ama ondan önce şeyi göstereyim size. Mesela bundan bir tane yaptığınız zaman bir tane daha yapmak istiyorsunuz. Eğer aynısından yapacaksanız bunun, şimdi videonun ortasında bir yerde var. Ama bir daha gelmesi gerekiyor bunun. En azından 2 ya da 3 kere gelmesi gerekiyor. Şöyle eğer aynısından yapacaksanız yine bunun üstüne geliyoruz. Alt klavyeden alt tuşuna basılı tutarak bunu çekiyoruz. İstediğimiz yere ve bırakıyoruz. Bu kadar. Bir daha geldi. Tekrar yapalım. Alt tuşuna basıyoruz. Sağa doğru çekiyoruz ve geldi. Bir daha geldi. Tabi burada video bittiği için oradaki şunları şöyle biraz daha kaydıralım. Farklı farklı butonlar da ekleyebilirsiniz. Aynı yöntemle yine buraya atarak, yine ultra key'e basarak ve rengi, alttaki rengi kaldırarak yine bu şekilde videoları da şey yapabilirsiniz. Şimdi gelelim videoyu çıktı almaya. Videoyu alacağız ve artık YouTube'da paylaşacağız. Şunu yapıyoruz. Kursörle sona kadar geldik. Klavyeden O'ya bastık. O'ya bastığımızda gördüğünüz gibi şöyle yukarıda buraya kadar şeklinde seçti. File'a geliyoruz. Export diyoruz. Media diyoruz. Buradan ismini ve nereye konumlandıracaksanız orayı seçebilirsiniz. Örnek video 2 diyorum. Kaydet dedim. Nereye kaydedecek? Masa üstüne kaydedecek. Kaydet dedim. Şurada export var. Export'a basıyoruz. Ve sonrasında videomuz hazır bir şekilde masa üstümüze kayıt ediliyor. Burada herhangi bir şeyle oynamanıza gerek yok. Video formatınız, boyutunuz neyse o şekilde zaten size çıktı verecek. Bunun tabii çok farklı ince ayarları da var ama gerek yok. O kadar kurcalamaya gerek yok zaten. O yüzden bu şekilde videomuz export edildi. Hemen bakalım. Örnek video 2.
Evet. Gayet canlı bir şekilde beğen, abone ol. Hatta bunun ben arkasına hemen İngilizcesini de ekledim. Yani Türkçesi geliyor, sonra İngilizcesi geliyor, sonra bitiyor. Güle güle kullanın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.